Merhabalar, ben Doçent Doktor Mücahit Özbilgin, genel cerrahi uzmanıyım. Bugün sizlere kronik pankreatit hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. Bildiğimiz gibi pankreas, karın içerisinde mide, duodenum ve kalın bağırsak arasında uzanan yaklaşık altmış yetmiş gram ağırlığında, on beş santim uzunluğunda, üç dört santim eninde, sarı renkli ve J harfi şeklinde bulunan bir organımızdır. Karın içerisinde pankreas sindirim enzimleri salgılar ve kan şeker regülasyonunu sağlayan insülin, glukagon gibi hormonları salgılar. Günlük olarak bin beş yüz mililitre kadar bir pankreas salgısı yapabilir. Kronik pankreatit ise pankreasta kalıcı, yapısal ve fonksiyon bozukluklarına neden olan inflamatuar bir durumdur. Pankreasın atrofi ve fibrozisiyle sonuçlanır. O kadar ki pankreasta geri dönüşümsüz bir hasar meydana getirir. Peki kronik pankreatitte en çok suçlanan sebep nedir? Tabii ki hastaların üçte ikisinde uzun süreli sigara içimi ve yüksek miktarda alkol kullanımı en önemli risk faktörüdür. Kronik pankreatit hastalarının şikayetleri nelerdir? Şikayetlerinde en belirgin olanı ağrıdır. Ağrı künt ve keskin bir şekildedir. Kişinin gündelik yaşamsal fonksiyonlarını bile yerine getirmesine engel olabilir. Ağrının yanında karında şişkinlik, bulantı, kusma ve uzun dönemde de kilo kaybıyla kendisini gösterir. Kronik pankreatitin tanısında kanda laboratuvar değerlerine baktığımız zaman amilaz ve lipaz enzimlerinin yükseldiğini görürüz. Radyolojik olarak ise tomografi ve M R'da hastaların yüzde seksen beş doksanında pankreasta kalsifikasyonlar, atrofi odakları ve hatta nekroz odakları görülerek tanı konulabilir. Peki kronik pankreatitin tedavisine nasıl bir yaklaşım yaparız? Tedavisinde iki tane temel prensibimiz vardır. Birincisi, öncelikli olarak medikal tedaviyi deneriz. Hastaların yaklaşık yüzde otuzu bundan fayda görür. Medikal tedavide birinci aşamamız ağrı palyasyonudur. Ağrı tedavisinde gündelik hayatta kullandığımız ağrı kesicilerin yanı sıra daha güçlü, daha kuvvetli, gerekirse algolojiden de destek alarak opioid grubu ilaçlarla ağrı palyasyonu sağlanmaya çalışılır. İkincisi, eksik olan enzim preparatlarıyla hasta desteklenebilir. Üçüncüsü de hastaya uygun diyet, yani alkol ve sigara yasaklanır, yağlı yiyecekler kısıtlanır.
İkinci tedavi seçeneğimiz ise cerrahidir. Maalesef kronik pankreatit kanser olmamasına rağmen hastaların yüzde yetmişi cerrahi tedaviye gereksinim duyar. Cerrahi tedavi şeklini belirleyecek olan ise tomografide pankreasta görülen atrofi, nekroz ve kalsifikasyon odaklarının yerine göre ameliyat şekillenir. Eğer pankreasın baş kısmında lezyon oluşmuşsa Whipple ameliyatı, pankreasın gövde ve kuyruk kesiminde oluşmuşsa distal pankreatektomi, pankreasın tamamını tutan atrofi, kalsifikasyonlar mevcutsa total pankreatektomiye kadar gidebilir. Ki total pankreatektomi yapılan hastalar hayatın geri kalan sürecinde insülin kullanmaya muhtaç olurlar ve diyabet hastası olarak yaşamlarını sürdürürler.